Arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Artık videolarımıza başlıyoruz. <laughs> Bugün akşam rutinimi çekeceğim ama ödev de yapacağım. Ödevimi daha yapmadım. Kaç tane <laughs> sayfası. Biliyorsunuz ki e, bir hafta tatil ödevlerim var. <laughs> Bayağı çok. E, akşam rutini. E, ben sabah kadar uyanığım. <laughs> İşte <laughs> ben sabaha kadar uyanık olduğum için uyumuyorum. Dur inşallah düşmez telefon. Tamam, düşmedi. Şimdi size oda tanıtımı yapacağım. Ama şimdi değil. Çünkü şu an telefon şarjda. Şarjda olmasa tanıtacağım. Ama buraları tanıtabilirim. <laughs> Dolabın üstü hep sticker dolu. <laughs> Kardeşimi de gösterecektim ama kardeşim yukarıya gitti babaannemlere. Ee, yukarıda zaten yakın. Ben birazdan ödev yapacağım. Şimdi bile yapabilirim de babam dedi ki gelince yaparsın dedi. Ben çok mutluyum. Şimdi annemle çekecektim aslında ama kendin de çekebilirsin dedi. O yüzden kendim çekiyorum odamda. Şimdi siz sanırım beni ilk başta <laughs> tanımadınız. Ama bir şey olmaz. Kanalın isminden bakarsınız artık. <laughs> Artık benim canım sıkıldı anne, artık video çekelim. Annem de dedi ki e, kamerada yer yok. Hep video çekmişsin. Kanalıma yolladıklarım değil. E, başka videolar çektim ben. E, o yüzden bayağı bir video olduğu için yer yok. O yüzden annem de dedi ki e, benim telefonumdaki resimleri bilgisayara yükleyin dedi. Ben de tamam dedim. Birkaç tanesi duruyor ama onları da bilgisayara yükleyeceğiz. Yer kalmadığında ben kapatacağım. E, ya da ödev yaptığımda da kapatabilirim. Çünkü yer kalmayınca. Yani yerle alakası yok da ödev yapınca kapatacağım. Çünkü fazla çekmeyeceğim. Sadece hiç video çekmedim diye akşam rutin gibi bir şey olacak bu. Ama bu videoyu gönderdiğimde zaten hepiniz izlemiş olacaksınız. Daha bir milyon, iki milyon <laughs> falan olamadık. Plaket falan yok evde. Çünkü onlar eski video olduğu için daha olamadık. Eski videolar olmasa kesin olurduk. <laughs> Şimdi ben büyüdüm, hala aynı odada kalıyorum. Arkadaşlar bu arada saçımı boyattım. Mora boyatmıştım. Şimdi sarı oldu şuralarım. Artık büyüdüm. Saçımı da o zaman kestiririm ama. Şimdi de canım sıkılıyor evde. Az önce arkadaşımla konuştum.
Şimdi uyuyor ama ben sabaha kadar oturuyorum. Kardeşim de. Dün ben yatıyordum yine sabaha kadar. Sabahtı. Sabah derken yani akşam falan. Sonra kardeşim uyandı. Onun yanında sabaha kadar yattım. Ama sonra da uyudum. Ama yine de sabaha <laughs> kadar. Şimdi biz yani ben yarın falan yok, yarın değil. Ee, böyle yani bir hafta sonra da olabilir. <laughs> Ee, o zaman video çekeceğim ve bir vlog çekeceğim cuma günü. Ama niye cuma günü çekiyorum? Size hemen şunu söyleyeyim. Şimdi ben sabahlıyorum. O yüzden ben e, o rutini yani vlog çekerken sabahlamak istiyorum. O yüzden babam da cuma günü gelmediği için yani kahveye gidiyor. O yüzden cuma günü çekeceğim. O zaman size sabahlayacağız. O yüzden çok mutluyum. Ben bu haftalar hiç sabahlayamıyorum ama dayanacağım sizin için. Dayanamazsam kapatacağım. Ama inşallah telefonun şarjı bitmez. Anneminki hemen bitiyor. Şimdi bile bitti. Şarja taktım. İlla video çekeceğim dedim. Ben de çektim. Kendi telefonumdan çekecektim de. E, yer yok bende de. Ama az video var. Resim video. Video yok da resim az var ama yine de çekilmiyor. Tabletim de burada. Tabletim kırık. Ben zaten bu tabletten bıktım. Ee, ben aslında bundan çekecektim. Kameram silinmiş. Ben sildim. <laughs> Çünkü çalışmıyor kamera. Sildim, daha da yükleyemedim. Sinir oldum, bir tane yükledim. Resimlere bakılmıyor. Basıyorum, böyle yapamıyorsun. Yani videolara görünmüyorsun. Bir tanesi görünmüyor. Neden atalım? Ben zaten kalemli tablet alacağım. Bu kalem kalemsiz. Arkadaşlar bu arada sen, siz şimdi dersiniz ışık olmadan biz siz, seni nasıl göreceğiz? Sineklik ama çalışmıyor. Bakın burada ışık var. Dur ışığı kapatayım. Bakın görünüyor. O yüzden bunu yanıma koyacağım yatarken cuma günü. Siz de beni öyle görebileceksiniz. Yatağımı şimdi göstermem çünkü şarjda. Hem arkaya da alınmıyor. Bakınca da bir şeye korkuyorum ama şöyle gösterebilirim yatağımı. Şöyle. Yıldızlı, odam yıldızlı, halım yıldızlı, her şeyim yıldızlı. Sadece ben yıldızsızım. Her şey yıldızlı.
Şimdi ne yapalım? Benim aklıma hiçbir şey gelmiyor. Ya keşke benim yorumlarım açık olsa ya. Şu an yorumlarımın açık olmasını istiyorum. Çocuk kanalı olmasa. Ay şu kadar bir tane popit aldım. Hiç çalışmıyor. Sinir oldum ya. Ay telefon düştü. <laughs> Durmuyor ya. Ay şarjda ya, durmuyor o yüzden. Şöyle yapayım. İnşallah düşmez. Şarjda. Ay ben kaçıncı sınıf aldım? Ee, en son videomda ben ana sınıfına gidiyordum. Şimdi üçüncü sınıfım. Yani birinci sınıfa, ikinci sınıfa gitmemiş gibi. Çünkü hiç video çekmedim. Yani çektim, ara verdik. Yani o yüzden daha çekmedik. Ablamları, ablamlarla video çekmiştim. Onların bile tipi değişti. <laughs> Yani aa ben tam krem aldım. O kadar iyi. Neyse ondan konuşmuyorum. Şimdi benim tipimi biraz değişik bulabilirsiniz. Çünkü büyüdüm. Eşek kadar oldum. Kardeşimin tipi de değişti. Siz kardeşimi görmediniz de bir tane videoda sanki göstermiştim. Şu anda göstereyim de yukarıda babaannemlerin yanında. Ben birazdan ödev yapacağım. O yüzden kapatacağım. Babam gelirse. Gelmez inşallah. Ay. Bir gün vlog cuma günü. Cuma günü okul var mı? Bu kaçıncı tatil? Anne! Cuma günü okul var mı? Bu cuma.
Ne?
Bu cuma okul var mı?
Yok.
Tamam. Anne. Babam sana görmeme izin ver, gel göstereyim. Video çekeyim. Sen mi gözükmek istiyorsun?
Yok kızım, ben ne yapacağım? Senin kanalın.
Anne gel ya. Arkadaşlar annemi artık size göstermek istiyorum ama kendisi istemiyor. İstese ben aslında şey yapacağım da istemiyor. Göstermek istiyorum. Zaten bir tane videoda yüzünü <laughs> tamamen göstermiş oluyor. Oraya da emoji koymuş. <laughs> Yüz tamamen gözüktü. Onu izleyin. Şey yapıyorduk. Ee, o videonun adını söyleyeyim. Ee, çim adam, yani çim adam yapıyorduk. Ağzından hani cevizler çıkıyordu ya. O videoyu sonuna kadar izleyin ve annemin tipini görün. <laughs> Biz bir yerde e, gözüktü yüzü. Oraya emoji koydu. Onu fark etmişsinizdir. Sonra bir daha gözüktü. Ben onu görmedim, izlemedim. Sonradan izledim. E, sonra annemin yüzünü <laughs> tamamen görünmüş. Anneme söyledim, bir şey olmaz dedi. O zaman şimdi de yüzünü gösterelim. Dursanıza ikna edeceğim. Anne lütfen.
Yok.
Ya niye?
Pijamalarlayım ben. Hayır, evde gözükmem.
Anne pijamalar gözükmez. Anne Ahmet'le çek. Arkadaşlar aklıma bir şey geldi. Onu söyleyeyim mi? Şarjı kaç? Bunun, bunun şarjı kaç? Bir hala. Daha şimdi şarj. Ay sıkıldım ya. Ne yapalım? Ben bir tane resim yapıyordum, onu mu yapsam? Kartona. Aa, şimdi biz biraz ara verdiğimiz için ben şimdi çekiyorum. Sonra biz duvar çikolatası yap, yapımı yapacağız ama bir milyon yok. Ee, kaç milyon gelse acaba? Bu videoya e, dokuz milyon gelirse <laughs> ben biraz abarttım ama bana ne? dokuz milyon gelirse duvar çikolatası. Bana ne? Hı. Atacaksınız. Atmazsanız yok o video. Kalıp var. Ama sadece o yeşil şey yok. İçinde bir şey vardı ya yeşil. Artık siz orasını anladınız. Ondan biz bulamadık. Ama birisi duvar çikolatası yapacakmış. Nerede olduğunu söyledi. Bizim burada özkuşlar var. Yanının karşısında satılıyormuş yüz lira bu kadar şey. Ama yine de alacağım. dokuz milyon gelirse. dokuz milyon gelmiyorsa çekmiyorum. Daha yüksek gelirse bir sürü video çekeceğim. Şimdi ben şimdi az şimdi minik bir video çekeceğim. Çünkü kaç gündür video gönderemediğim için sadece bu kadar. Yani bu kadar değil de birazdan bir sürü video çekeceğim. Ama anneme videoyu da görüntüleyeceğim. Dur. Salona gidelim. Salona. Anne. Yüzünü göz şeyini göstermeden yapsak. Sadece yüzün.
Hayır ya.
Ya tamam. <laughs> İstemiyorum. Neyse bir şey olmaz. İlerleyen zamanlarda görürsünüz. Şimdi yine sarıya takalım. Bir takılmadı. Takamıyorum. Ay takılmıyor. Dur şöyle takacağım. Bu ne sesi ya? Dur takamadım. Şarja takıl. Şarj bir olduğu için her an kapanabilir. Ha, tamam. Ay düşüyordum. Düşüyordum az kalsın. Ha tamam.
Tepemin üstünde oyuncaklar var. Arkadaşlar şimdi beni pijamayla <laughs> görebilirsiniz. Çünkü biraz ödev yapacağım. Yat, yatsam yoksa videoya devam mı etsem o zaman? <laughs> Hiçbir fikrim yok. Burada da kardeşimin suluğu var. Arkadaşlar bu arada ben el ayak hastalığı oldum ama geçti. Ellerimde biraz var yine de ama dilimde yok. Yine de yemek yiyebiliyorum ama e, olduğunda hiç yiyemiyordum. Kardeşim de oldu, bana ondan geçti. Nasıl olduğunu anlatayım o. Baştan anlatıyorum. Şimdi biz arkadaşlarımla bir yere gitmiştik. Sonra o arkadaşım da hastaymış. Sonra Ahmet onlarla çok oynadı. Kardeşim adı Ahmet, bilmeyenlere söylüyorum. Ee, sonra e, eve döndük, bu el ayak hastalığı oldu. Sonra niye el ayak hastalığı olduk dedim. E, e, benim bir tane daha arkadaşlarım gelmişti. Onlar da olmuş. Başka kimseden olamaz. Tek o arkadaşımdan olmuştu. E, onun hastalığı geçmiş ama yine de on gün içerisinde yine de bulaşıyormuş. Sonra Ahmet oldu. Sonra biz bir yere gittik bir randevuya. Bilirsiniz. E, sonra bunun hamburger yemedi dil acıdığı için. Yemedi. Sonra eve geldik. Evde yerim dedi. Yemedi. Sonra ben yedim. Anne hastalık bulaşır mı dedim. Bir şey olmaz dedi. Ben de hepsini bitirdim. Sonra bir gün geçmeden el ayak hastalığı oldum. O zaman da kardeşimin hastalığı geçti. Bakın ellerimi göstereyim. Şöyle şeyler çıktı. Bak şurada nokta gibi bir şey var. O yüzden bir daha el ayak hastalığı olan kimsenin bir şeyini yemeyeceğim. Yersem de al. Ee, nasıl? <laughs> Allah benim beni almayın. Şimdi televizyondan geliyormuş. Şimdi ben size bir şey söyleyeceğim. Ben bir tane arkadaşım var. Kur'an kursundan tanıştık. Dedi ki sen benim videomda görünmemi ay görünmek istiyor musun dedim. Yok dedi. Niye dedim. Nazar değermiş. <laughs> Sonra şöyle yaparız. Ben hemen göstereyim biraz. Sonra hemen çekelim dedim. Tamam dedi. Size yakında o arkadaşımı gösteriyorum. Herkesle tanıştırdım. Ablalarımla bile. Sadece yengem ve dayım dışında. Bu arada ablamın, ablamların annesinin bir tane daha gördü. Çok tatlı. Adı Toprak Eda. Ablamların iki tane adı var. Öbür ablamın da iki tane adı var. Onun da iki tane adı var. Benim niye bir tane adım var? Ben de iki tane ad istiyorum kendime. Birazdan yer bitebilir. O yüzden biraz daha şey yapalım. Sonra kapatacağız videomuzu.
Şimdi ben çok uzun zamandır sizlerle video çekmediğim için e, bir sürü oyuncak alınmış gibi duruyor. Ama hiç de öyle değil. Zaten benim bir sürü oyuncağım vardı. Ve buna da bir sürü parayı verdim. Hiç oynamıyorum. <laughs> Bu çok pahalı. İçinden bir slime bir de bir şey çıktı. Bir de bu. Çok pahalı bir oyuncak ama yine de güzel. Kanadı var. Ya ben oyuncak açılım videosu da istiyorum. Ama duvar çikolatası da yapacağım ama bir şartla dokuz bin gelirse. Hem abone olun hem de like atın. <laughs> Şimdi ben kapatacağım artık. Yani yer bitebilir. Ama kapatmak da istemiyorum ya. Şimdi bunu siz yarın görebilirsiniz. Çünkü ben sabaha kadar uyanık olduğum için bazıları uyur. Bazıları görebilir, bazıları göremeyebilir. Artık bu videoyu da yarın izlersiniz uyuyanlar. Ben sabaha kadar uyumuyorum. Yani sabahlıyorum. Sonra da uyuyorum, dayanamıyorum artık. Ama sizin için o vlog gelecek ve sabahlayacağız. Ablamda da çıkmış. Neyse. Şimdi ben burada videoyu kapatıyorum. Görüşürüz. A- abone olmayı, like atmayı kesinlikle unutmuyoruz. Bay bay.